Küba'da e, Covid on dokuzla ilgili mücadeleyi biraz aktarır mısınız?
Hı hı.
Küba nasıl mücadele veriyor covid on dokuzla?
Tabii, tabii. Başından itibaren e, safa safa aktarmaya çalışayım.
Hı hı.
E, öncelikle bu başlığa yer verdiğiniz için çok teşekkürler. Çünkü dediğiniz gibi dünyada şimdi bir aşı furyası var.
Evet.
E, ama bu aşı çalışmalarının çok farklı bir şekilde yürüdüğü, işlerin çok daha e, şu an tartıştığımız mecranın dışında aktığı bir ülke var ve bu ülkeyi e, böyle bir seçeneği de e, insanların e, zihinlerine aktarma çabanız için teşekkür ederim gerçekten. Şimdi Küba, Küba e, çok iyi bir sınav veriyor.
Rica ederim.
Küba'da şu ana kadar yaklaşık yirmi bin kişi hasta oldu. yirmi bin pozitif vaka var ve yaklaşık iki yüz yüz seksen kişi kadar öldü. Ee, ölüm oranları, hastalanma oranları çok düşük.
Toplam, toplam yüz seksen.
Efendim?
Toplam yüz, toplam yüz seksen kişi hayatını kaybetti.
yüz seksen. Toplam yüz seksen kişi. Bakın bu rakam niye önemli biliyor musunuz? Şimdi Küba'nın tam karşısında Amerika'nın Florida'sı var.
Evet.
Miami'nin de olduğu. Ee, Küba'nın nüfusu on iki, on bir on iki milyon. Miami'nin nüfusu yaklaşık yirmi e, milyon civarındaymış.
Hı hı.
Küba'da işte yüz seksen kişi ölürken e, Miami'de yaklaşık yirmi bin kişi öldü. E, yani bu sayı açısından çok önemli sayılar. Yani Küba'nın başarısını e, gösteriyor kuru kuruya sayılar, evet, ama e, karşılaştırdığımızda hakikaten anormal bir fark çıkıyor ortaya.
Evet. Hı hı.
Bunu nasıl yaptılar? Öncelikle Küba bir Şubat'tan itibaren bir rapor, bir plan onayladı. Dedi ki dünyanın bir tarafında bir yangın var. Çin'de yangın var, dumanları çıkıyor. Yakında bu yangın buraları da sarar.
Hı hı.
Biz oturalım bir takkiye önümüze koyalım, düşünelim ne yapacağız.
Hı hı.
Ocak ayında başladılar çalışmaya ve Şubat ayının başında neler yapacaklarına dair, tüm sektörlerin bu durumla ilgili neler yapacağına dair bir plan e, hazırlığına girdiler. Ve hızlıca Mart ayından itibaren bu planı yürürlüğe soktular.
Hı hı.
Ne yaptılar? Okulları kapattılar, limanları, havalimanlarını daki personeli eğittiler, giriş çıkışları kontrol altına aldılar. E, işte insanların iş e, yaşamlarını düzenlediler, insanların e, karantina koşullarında yaşayabilecekleri önlemleri aldılar. İşte borçları ertelediler, maaşları düzene koydular. Bazı hassas gruplara, yaşlılar ve hastalar gibi e, ilaç ve gıda güvenliğini sağladılar.
Hı.
Yani onların düzenli evde oturacakları sürede ilaçlarına ve gıdaya ulaşmasını sağladılar. Bakım evleri ve hapishane gibi kurumları güvenlik alarmına geçirdiler. Yani bir an önce en üst düzey güvenlik önlemleriyle çalışmaya başladılar sağlık güvenliği açısından.
Hı hı.
Ee, ve e, Covid geldi elbette ki Küba'ya. Nasıl geldi? Hatırlarsanız turistlerle geldi. Hani bir tane Britanya gemisi vardı, ortalıkta dolaşıyordu Karayipler'de, kimse kabul etmiyordu.
Evet.
İçinde Covid'li insanlar var diye.
Evet, evet.
Mesela Küba onları kabul etti.
Hı hı.
E, Küba bir e, Alman turist de ilk Covid'i saptadı.
Hı hı. Evet. Hı hı.
E, ve ondan sonra dediğim gibi önlemler üst düzeye çıkarıldı. Haziran ayında üç basamaklı bir pandemi sonrasında rehabilitasyon programı bile açıkladılar. Temmuz ayına geldiğinde vakaları sıfırladılar. Yani Temmuz ayında Küba'da hiç vaka yoktu.
Hı hı.
E, tabii yazın etkisi, e, turizm sezonu, ekonomik kriz. Çünkü biliyorsunuz Küba aynı dönemde ciddi bir ekonomik krizle de mücadele ediyor.
Evet.
E, ve bu yüzden e, yeni normal koşulların yarattılar, yeni normal koşulları oluşturdular ve kademeli olarak ülkeyi e, yeniden yaşama e, geçirdiler. E, ve özellikle Kasım ayından sonra ve yılbaşından sonra vakalarda yeniden bir tırmanış oldu.
Hı hı.
Yani bundan bir ay önce on iki bin vaka vardı Küba'da. Şu son bir ayda özellikle yılbaşı, oranın tabii mevsimiyle buranın mevsimi farklı.
Hı hı.
Oranın şu an e, yazı gibi e, turizm, turistik seferler art, arttıkça e, vakalar da arttı.
Evet. Hı. Hı hı. Hı hı.
E, ama bu salgının tamamında bir takım şeyler yaptılar. Ben isterseniz madde madde bunları söyleyeyim. Küba ne yaptı?
Lütfen. Hı hı.
Birincisi planlı, plan yaptı. Hani Demirel'in bir lafı var ya, plan değil pilav diye.
Hı hı.
Ee, onlar pilav yapmadılar, bildiğiniz plan yaptılar ve bunu uyguladılar.
Evet. Hı hı.
Ee, bunu kanıta dayalı bilimsel bir yaklaşımla yaptılar. Neden? Çünkü daha önce salgın yaşadılar. Daha önceki tecrübelerini e, bir yerde biriktirmişler.
Evet.
E, o biriktirdikleri tecrübeleri kullandılar.
Hı hı.
Şubat ayının başından beri
E, dinleyicilerimizin dinleyicilerimizin hatırlaması için değil mi bu seksenli yılların başındaki salgınlardan bahsediyoruz herhâlde?
elbette seksenli yıllarda, şimdi Küba'nın, onu daha sonra da konuşuruz ama hep enfeksiyon hastalıklarıyla e, başı belaya girdi.
Hı hı.
Çünkü e, burada bir takım şeyler de var tabii.
Hı hı.
Siyasi e, bir kavganın konusu bu. E, C I A'nin e, işte bir takım e, tarım zararlılarını, bir takım işte insanlara zarar veren hastalık etkenlerini adaya bulaştırıp bir tür biyolojik darbe yapmaya çalıştığına dair falan çok yayın var.
Hı hı. Hı hı.
seksenli yıllarda dediğiniz gibi mesela başka yerlerde ölümcül olmayan denk humması e, virüsü Küba'da çok ölümcül bir salgına neden oldu.
Evet. Hı hı.
Yine Küba'da daha sonrasında menenjitin tip A'sı, tip B'si ve tip C'si var.
Hı hı.
Menenjitin tip A'sı ve tip C'sinin aşıları var.
Hı hı.
Ama tip B'sinin yok.
Evet.
Ama ne hikmetse Küba'da çok ciddi bir menenjit tip B salgını oldu. Yani başka yerlerde yaygın görülmeyen, bu yüzden aşısı üzerine çalışılmamış bir hastalık ne hikmetse Küba'da çok yaygın biçimde çocukları hastalandırmaya, öldürmeye başladı.
Hı hı.
Sakat bırakmaya başladı.
Yani yüz elli metre, eee, ötede Miami'de bir şey yok ama burada var. İlginç.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Çok ilginç gerçekten.
İlginç. Bu dinleyicilerimiz akıllıdır. Onun nereden geldiğini tahmin edebiliyor hepsi.
<laughs> Evet. E, bu yüzden Küba'nın bu konuda bir e, hakikaten tecrübesi vardı. Bunu kullandılar.
Hı hı.
Sabit bir halk sağlığı mesajı ilettiler Şubat ayından beri. Şubat ayından beri her gün sabahleyin bir basın bülteni oluyor. Basında halkla, kamuoyuyla durum paylaşılıyor e, ve yapılması gerekenler. Her hafta bilim kurulu işte Küba Devlet Başkanı ile birlikte toplanıyor. Tüm işte kurumların başkanları bir araya geliyor ve neler yapılacağı konuşuluyor. Başka bir önemli şey Küba'da birinci basamak sağlık hizmetlerinin ne kadar etkili biçimde uygulandığının görülmesi. Aslında Küba çok fakir bir ülke ama çok nitelikli bir insan gücüne sahip. Bu sayede Küba'nın çok fazla testi yoktu ama sokaklarda gönüllü olarak dolaşacak tıp fakültesi öğrencileri vardı, sağlık emekçileri vardı. Ve bu insanlar her gün yollara düştüler, biliyor musunuz? Mart ayından itibaren hepsi yaklaşık otuz beş bin kişi, hepsinin belli sayıda evi vardı. Mesela işte bir tıp öğrencisi anlatıyor, kendisinin yüz tane evi varmış.
Hı hı.
Ee, o yüz tane evi her gün dolaşıyormuş. Her gün o yüz tane evdeki insanların sağlık durumunu, e, bu yüz tane, yüz tane evdeki insanların ateşinin olup olmadığını, solunum sistemi belirtileri gösterip göstermediğini çek ediyormuş, kontrol ediyormuş.
Hı hı. Hı hı.
Küba'nın bu kuvvetli birinci basamak, yani insanları kapıdan kapıya, kapı kapı nasıl denir ona? E, kapı kapı dolaşarak e, insanların ne durumda olduğunu bilecek kadar kuvvetli olan o örümcek ağı gibi e, yaygın olan sağlık hizmeti insanların ne durumda olduğunu tespit edip buna göre önlem alabildi.
Hı hı. Hı.
Başka bir yöntem, Kübalılar test yaptılar ama test yapıp bırakmadılar. Test yaptıkları herkesi izlediler. O kişi kimlerle temaslı. Ve ne yaptılar biliyor musunuz? Bakın bizde son iki aya kadar pozitif çıkan insanlar semptom belirtilmiyorsa, semptom belirtmiyorsa, hasta bile kabul edip istatistiklerde yer almıyordu.
Hı hı.
Hatırlıyorsunuz değil mi?
Evet.
Vaka mı, hasta mı filan. Küba, evet, Küba testi pozitif çıkan herkesi hastalık belirtisi gösterip göstermemesine bakmaksızın hastaneye yatırdı.
Uzun süre bunun tartışması tartışması oldu. Evet. Hı hı. Hı hı.
Bu iş için hastane ayırdılar belli bir sayıda. kırk bir hastaneyi pandemi hastanesi yaptılar. Yaklaşık yedi bin yedi yüz yatak ayırdılar bunun için. E, ama en fazla yüzde yirmi dolulukla çalıştılar. Ama herkese istisnasız testi pozitif çıkan herkesi hastanede karantinaya aldılar.
Bu o insanların kendi inisiyatifleriyle e, karantinada kalması gibi bir saçmalığın e, onların ellerinde olmadan bir şekilde hastalığı yaymalarına neden olmasını engelledi. Bunu dünyada iki ülke yaptı.
Evet.
Birisi Küba, diğeri Hong Kong.
Bu çok önemli. Evet, bu çok önemli çünkü, hani, ben de covid on dokuza yakalandım. Eee, bizim evimize de bizim evimize de dışarıdan geldi, eee, ve, eee, bir kişi getirdikten sonra dört kişi, eee, ben muhtemelen bir arkadaşıma bulaştırdım.
Hı, geçmiş olsun. Hı hı.
O evindeki üç kişiye bulaştırdı.
Evet.
Bu şekilde, eee, artıyor. Eee, bu herhâlde bulaşıcılığın, eee, en önemli, eee, kesilme noktalarından biri olsa gerek.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Küba bunu o kadar iyi yaptı ki bu yüzden bu kadar aslında küçük bir ülke ama nüfusu az değil. on, on bir, on iki milyon nüfuslu bir ülke. Ama çok iyi idare ettiler. Ne yaptılar? Hızlıca hastalıkla ilgili tedavi protokolleri oluşturdular. Biraz sonra konuşacağımız bu ilaç ve aşı sektörü, Küba'daki biyoteknoloji sektörü çok özgün çalışmaları var.
Hı hı. Hı hı.
Kendi ülkelerine uygun ilaçlar geliştirdiler. Kendi belki genetik yapılarına uygun. Bu yüzden bu ilaçlarla özellikle ciddi hasta olan kişilerdeki ölüm oranını çok düşürmüş oldular.
Hı hı.
Bakın normalde ciddi e, hasta olanların yüzde yirmisi otuzu ciddi hasta oluyor belki de. Ama Küba'da bu rakam yüzde dört nokta dört.
Hı hı.